İyi akşamlar Hayriye. Kötü haber benden önce gelmiş anlaşılan.
Duramadın değil mi? Rahat battı yine yaptı yapacağını. İki gün dayanamadın değil mi? Zor geldi.
Evet Hayriye Hanım, zor geldi. El aleme avuç açmak çok zor geldi.
Ben sana başından söyledim. Ağır geliyorsa gitme dedim. O zaman gakkuk ettin. Madem bırakacaktın niye başladın ha? Necla'yı da mahcup ettin bizi de.
Denedim Hayriye Hanım, denedim.
E, bıktım seni bu saçma sapan gururundan. Yeter artık. Ay yeter, burama gel. Otur oturduğun yerde. Niye bırakıp geliyorsun? Niye? Bari ay sonuna kadar dursaydın da maaş alıp gelseydin. Ama yok. Tabii çekemezsin. Çok yordular seni. Taş taşıttılar.
Hayriye delirtme beni, sus! Sonu kötü olacak bak!
Asıl sen bak Ali Rıza Bey. Bak şu faturalara. Bak bu elektrik. Bu doğalgaz. Bu su. Bu da telefon. Nasıl ödenecek bunlar? Hangi parayla?
Dikiş dikiyorsun, yağdırıyorsun ya eve. Birazına kıyar ödersin artık.
Kendini müdafaa etmek için bana saldırma. Üç kuruş için iğneyle bütün gün kuyu kazıyorum ben. Olmamış, beğenmedim diyene burun kıvırmıyorum. Kimsenin kumaşını suratına atmıyorum. Gurur, gurur, gurur. Yeter artık, canıma yetti ya. Öf! Gurur karını doyurmuyor. Sofraya konup yenmiyor.
Ya bana işmiş yoktu orada. Adam yüze duramadı diye aldı oturttu beni o masaya. Yapamam ben öyle. Oturduğum yerden para kazanamam.
Ay bırak Allah aşkına. Senin çalışmaya gönlün yok. Ona buna bahane bulup durma.
Otuz yıl çalıştım devlet hizmetinde ben. Otuz yıl. Şerefimle, haysiyetimle. Tek kuruş hak edilmemiş para getirmedim ben bu eve. Hak edilmemiş tek lokma geçmedi boğazımızdan.
Aman bir bunu öğrenmiş. Başka da lafı yok. Bu borçlar bir şekilde ödenecek deyip duruyordun. Ne oldu? Bitti mi borç ha? Dağ gibi duruyor hala. Çocuk iş buldu diye hemen serilecek zaman mı?
Oh. Aa, kim açtı bu kapıyı?
Babam.
Ay buz kesmiş içerisi.
Adiye de yatak yapıyor kendine.
Aa, şaşırdı iyice ha.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun dedim. Yatak matak ne oluyor? Bırak şunu.
Elleme, rahat bırak beni.
Ne bu yaptığın şimdi? İş mi yani?
Buraya hep eski işe yaramayan şeyleri koymuyor muyuz? Benim de işe yaramaz bir adam olarak yerim burası artık.
Hey Allah'ım ya Rabbi ya. Çocuk gibi küslük yapma Ali Rıza. Küsecek biri varsa o da benim. Bak nasıl sinirim bozuyor benim. Yahu bıraksana.
Çekiliyorum ayak altından. Gözün de görmez artık, sinir de olmazsın.
Ay çıldırdın mı sen? Burada yatılır mı? Ot yok, ocak yok, donarsın buz gibi.
Oğlum gece ayazında direksiyon sallarken sıcak sıcak yatacak halim yok. İnsaf derler adama.
Uzatıyorsun böyle, çok ayıp ediyorsun ama.
Hı.
Ay yine de bak, hay Allah'ım nedir bu başıma gelen ya Rabbi ya öf. Dolmuyor çilem. Bitmiyor bir türlü.
Orada mı yaşayacak artık annem?
Ne yaparsa yapsın. Hiç uğraşamayacağım. Bıktım ben artık, bıktım.
Nereye gidiyorsun?
Nehir teyzenlere.
Ben de geleyim.
Otur sen, otur. Uh. Yemeğini koydum. Ekmek de al, güzel güzel ye, tamam mı kızım?